Selamun aleyküm arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben sebzeli bulgur pilavı yapacağım. Burada iki tane kuru soğan, bir su bardağından 3 parmak yarım sıvı yağ. Önce soğan kavrulsun, sırasıyla koyacağım. Şimdi bir tane, iki tane, bir tane kapya biber, 4 tane de ince kıl biber. Bunlar da kavrulsun. Bir kaşık da salça. Bir tane havuç. 3 tane domates. Havuç da çok güzel tat verdiği için arkadaşlar, onun için ben de havuç kavuruyorum bulgur pilavında. Salçası, domatesi hepsi kavrulsun. Suyu da kaynıyor. 3 tane de tatlı kaşığı tuz. Nane, karabiber, kırmızı toz biber. Burada 2 kase bulgur. 1 litre de sıcak su. Böyle üzerine çıktı. Öyle kamerada salçalı gözüküyor. O kadar salçası yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim de. Kamera öyle çekiyor. Pilav suyunu çekti arkadaşlar. Şöyle bir harmanladım. 10 dakika daha dursa yeterli. Pilav tamam pişti arkadaşlar, bakın. Mis gibi oldu. Kanalımda kalırsanız, destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.